Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dostlar, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bizleri tekrardan Ramazan ayına kavuşturan Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Çok sevinçliyiz, mutluyuz. Allah'a hamdolsun zira e, sevinçli olmanın, Ramazan ayının gelişiyle sevinmenin e, imana dalalet ettiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Değerli dostlar, malum yani insanoğlu unutkandır. E, haliyle on bir ay geçmiş diğer Ramazan'ın üzerinden. Ramazan'ın getirdiklerinden haberdar olabiliriz ancak e, takdir edersiniz ki unutmam, unutmak e, insanoğlunun bir karakteri, bir vasfı olduğundan bazı hususları hatırlatmak icap ediyor. Zira bu Ramazan ayından gereğince istifade etmek için, gereğince geçirmek için bu zaruridir, gereklidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Selef-i Salihin Ramazan ayını nasıl karşılardı? Ramazan ayını nasıl geçirirdi? E, bunu öğrenmek için isterseniz Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhuma'ya bir kulak verelim. Hazreti Ayşe validemiz buyurur, der ki Ramazan ayı yaklaştığında, Recep ayı geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam heyecanlanmaya başlardı. Tabi Şaban'ın gelişiyle daha bir heyecanlanırdı. E, ne zaman ki Şaban'ın on beşinden sonra artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı biz tanıyamaz olurduk. Yani o Ramazan'ın telaşesi, Ramazan'ın heyecanı Efendimiz'i artık apayrı bir haleti ruhiyeye büründürürdü buyurur Hazreti Ayşe validemiz. Ramazan ayı öyle bir ay ki her şey bu ayda başladı değerli kardeşlerim. Bir Ramazan ayında, bir pazartesi gününde, bir mağarada ve bir insanla, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bu mübarek dava, bu kutlu yolculuk başladı değerli kardeşler. İşte böylesi bir ayın içerisindeyiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Malumunuz Rabbimiz Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de buyurur. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir aydır ki bu ayda Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur. Tabi bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur. Her Ramazan ayı Cebrail Aleyhisselam gelir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile karşılıklı olmak üzere Kur'an-ı Kerim'i baştan sona hatmederler değerli Müslümanlar. İşte bundan e, hareketle Müslümanlar da Ramazan ayında Ramazan ayında hatim indirirler ve Ramazan ayında muk- mukabele yaparlar değerli kardeşler. Tabi sadece Kur'an-ı Kerim'in bu ayda nazil olması dahi bu ayın önemini ve bu ayın kıymet ve değerini ifade etmek için değerlidir.
Ramazan ayı aynı zamanda bir sabır ayıdır değerli kardeşlerim. Bir sabır ayıdır. Zira bu ayda Allah Azze ve Celle'nin bizler için helal kıldığı, normal zamanlarda e, helal kıldığı bir takım şeylerden kendimizi sırf onun rızasını ve onun emri doğrultusunda kendimizi bu tarz helal şeylerden ne yapıyoruz? Men ediyoruz, alıkoyuyoruz. Yani bir açıdan Ramazan oruç ya da sabırdır. Sabır da e, oruçtur diyebiliriz değerli kardeşler. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı Ramazan ayı geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifte ifade ettiği üzere cennet kapıları ardına kadar açılır, cehennem kapıları da kapatılır ve bu ayda azgın şeytanlar zincirlere vurulur. Bu tabi bize apayrı bir fırsat sunuyor değerli Müslümanlar. Zira Ramazan ayının getirdiklerini biz sokağa çıktığımız zaman, yani Ramazan ayının kendi rengini direkt sokağa verdiğini de zaten e, apaçık bir şekilde fark edebiliyoruz. Bu bizim için kendi içerisinde apaçık fırsatlar barındırıyor değerli kardeşler. Değerli kardeşlerim, bu ay öyle bir aydır ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle içerisinde bin aydan hayırlı olan bir geceyi barındırıyor. Bu da Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde bizler için ifade ettiği bir ayet-i kerimede geçer. Öyle bir ay ki değerli kardeşler, bin aydan hayırlı bir gece içerisinde barındırıyor. Efendim, bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer ümmetlerin hayatlarına baktığını ve o, o diğer ümmetlerin insanların ömürlerinin çok uzun olduğunu ama nitekim kendi ümmetinin e, insanların ise diğer ümmetlere nazaran daha kısa bir hayat geçireceğini önerir. Buradan hareketle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzülür. Ne zaman ki Kadir Gecesi gibi bir gecenin e, Ramazan ayında lütfedileceğini öğrendiğinde Efendimizin teselli bulduğu rivayet edilir değerli kardeşler. Değerli kardeşlerim, e, yine bu ayda Allah Azze ve Celle duaları kabul eder. Nitekim bir hadis-i şerifte e, Cabir radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Ramazan ayının her gün ve gecesinde Allah Azze ve Celle bir takım kullarını cehennemden azat eder. Yine muhakkak ki her gecede bazı Müslümanların ya da her Müslümanın duasını Allah Azze ve Celle bu ay içerisinde kabul eder. Dolayısıyla bu da bizim için ciddi fırsatlar doğuruyor. Yine belki de gözden kaçırdığımız, ümmet olarak gözden kaçırdığımız hususlardan bir tanesidir. Ramazan ayı aynı zamanda bir fedakarlık ve cihat ayıdır. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun mübarek ashabı bir de Selef-i Salihin bu ayı cihad ederek ve fedakarlıkta adeta zirve noktayı yakalamak suretiyle bu ayı geçirirlerdi. Mesela Takdir edersiniz ki Bedir Savaşı, Bedir Muharebesi Ramazan ayında vuku bulmuştur. Hani hatırlayın o savaşı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaş vuku bulmadan önce ellerini semaya kaldırıyor ve Ya Rabbi diyor. Aha işte bugün bu mübarek topluluk senin rızan için buraya geldi. Eğer bugün bu topluluk helak olursa Ya Rabbi yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmayacaktır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte Bedir Savaşı Ramazan ayında vuku bulmuştur. Yine hakeza Beni Müstalik, Beni Müstalik e, seferi bu ayda vuku bulmuştur. Hakeza Mekke'nin fethi yine Ramazan ayında vuku bulmuştur ki hemen Mekke'nin fethinin akabinde vuku bulan Huneyn Savaşı da yine Ramazan ayının içerisinde değerli kardeşlerim vuku bulmuştur. Yine mesela Endülüs, Endülüs diyarı da yani oraya Müslümanlar ilk Ramazan ayında çıkmışlardır. Hatta rivayet edilir, denir ki Müslümanlar orada Endülüs topraklarının eteklerine varırlar ve beklerler. Derler ki biz Ramazan ayında Endülüs topraklarına çıkalım ki bugünkü İspanya'da ifade ettiğimiz topraklar. Belki Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere inşallah ihsanını, lütfunu bizlerden esirgemez ve inşallah daha fazla sevap elde etme umuduyla bunu bekliyorlar. Hakeza biliyorsunuz Moğolların İslam topraklarını istila ettiği, çekirge sürüsü gibi İslam topraklarını istila ettiği, çok büyük vahşet ve katliamlara sebep olan Moğollar biliyorsunuz bir savaşla durduruluyor. Nedir o savaşın ismi? Ayn Calut Seferi ki Müslümanlar yine bir Ramazan ayında kutlu bir mevsimde e, Moğol ordusunu engelliyorlar, durduruyorlar. E, hakeza başka başka e, İslam tarihinde mesela Kadisiye'yi, Kadisiye'den bahsedebiliriz ki biliyorsunuz Sasani e, Pers e, topraklarının, Pers egemenliğinin hakimiyetine son veren Kadisiye Savaşı da yine Ramazan ayında vuku bulmuş. Bütün bunlar değerli kardeşler, yani Ramazan ayının aslında yani ibadetle beraber, ibadet, tefekkür, istiğfar ile beraber aynı zamanda bir cihat ve fedakarlık ayı olduğunu en güzel bir şekilde bizlere gösteriyor. Değerli kardeşler, bununla beraber Ramazan ayı aynı zamanda bir infak ayıdır. Yani sadakaların, Allah yolunda verilen infakların arttırıldığı, çoğaltıldığı bir aydır. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne zaman ki Cebrail Aleyhisselam kendisini ziyaret eder ve beraber Kur'an-ı Kerim kendisine arz eder, adeta baştan sona Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i tekrarlarlardı. Bu da Hazreti Ayşe validemizin ifadesiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok cömert olmasına, yani hayatında en cömert günlerini, en cömert zamanlarını yaşamasına vesile oluyor. Zira Ramazan ayı takdir edersiniz ki yani yapılan bir amel misliyle mukabele ve karşılık görüyor. Bundan dolayı Seleflerimiz, büyüklerimiz Ramazan ayında infaklarını, sadakalarını arttırmışlardır. Daha önce yaptığınız bir amelden bir sevap elde ediyorsanız burada misliyle Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Buna karşılık veriyor değerli kardeşlerim. Hakeza yine Ramazan ayı bir tövbe ayıdır. Takdir edersiniz. Yani insan olmamız hasebiyle hata ederiz, yanlış yaparız, sorumluluklarımızı, mükellefiyetlerimizi ihmal ederiz. Ama Ramazan bize çok büyük bir fırsat sunuyor. Zira Allah Azze ve Celle başta da ifade ettik. Bu ayda cennet kapılarını ardına kadar açıyor ve cehennem kapılarını kapatıyor. Hakeza dedik ya, şeytanlar da, azgın şeytanlar da zincirlere vuruyor. Yine bir hadis-i şerifte Yüce, Yüce Rabbimizin kullarına bu ayda çok cömert davrandığını, yani her gece birilerini cehennemden azat ettiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte e, ifade ediyor. İşte böylesi, böylesi bir ayda, böylesi bir e, bereketli bir ayda kardeşler bunu fırsat bilmeli, ciddi bir muhasebeye girişmeli. Geçmişte gerek yaptığımız hatalar ve gerek de yapmak zorunda olduğumuz mükellefiyet ve sorumluluklarla ilgili kusurlarımız, acziyetimiz varsa bu ayı fırsat ve ganimet bilmeli değerli kardeşlerim. Zira Ramazan bize kaçırılmayacak altın değerinde fırsatlar sunuyor. Değerli kardeşlerim, bir de Ramazan ayı dua ayıdır değerli Müslümanlar. Ramazan ayı Allah Azze ve Celle'ye yaklaşılacak, ondan istenecek en bereketli mevsim, en bereketli zamandır. Bu Ramazan'da Allah Azze ve Celle dua edenin duasını kabul eder değerli Müslümanlar. Bu ayda sık sık Rabbimizin kapısını çalmalı değerli kardeşler. Hani takdir edersiniz değişik hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur. Allah Azze ve Celle seher vakitlerinde yeryüzüne yaklaşır ve orada Allah Azze ve Celle der ki yok mu benden af dileyen, yok mu benden bağışlanma dileyen, yok mu yok mu benden bir dilekte bulunup da onun dileğini, isteğini yerine getireyim. İşte böyle böylesi bir ayda takdir edersiniz ki Rabbimiz Azze ve Celle kullarına karşı cöm, cömertliği, merhameti adeta sınırsız oluyor. İşte böylesi bir ayda kardeşler dua etmeli, ondan istemeli, ondan e, talepte bulunmalı. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ne yapacak? Bizim elimizi inşallah boş çevirmeyecektir. Bu ay böylesine bereketli bir ay kardeşler. Bu ay böylesine değerli bir ay. Dolayısıyla başta da ifade ettik. E, Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmak isteyen, cenneti elde etmek isteyen, cehennemden uzaklaşmak isteyen, başta Efendimiz olmak üzere Müslümanlar bu ayın kıymetini ve değerini bilmişler ve bu ayın her anını, her vaktini bereketli ve faydalı bir şekilde geçirmeye çalışmışlardır. Bu ayda ne yapılabilir? Mesela bu ayda inşallah okunacak olan Kur'an-ı Kerimlerle iştirak edilecek mukabeleler vesilesiyle Kur'an ile değerli kardeşlerim bir ünsiyet kazanılabilir bu ayda. İnşallah Ramazan'dan sonraki ayda, bu ayda elde edilecek o Kur'an ile yapılacak olan o haşr neşir ile inşallah Kur'an'la bir ünsiyet kazanılabilir. Yine değerli kardeşlerim bu ayda mesela bizler inşallah amellerimize halisiyet kazandırabiliriz. Yani eğer ki Allah muhafaza amellerimizde az dahi olsa eğer riyadan bir husus varsa Allah muhafaza bu bizim için felakete sebebiyet verecektir. Bu ayda inşallah amellerimizdeki bu riyayı ya da amellerimizin kabulünün önünde engel olan her ne varsa inşallah bunlardan arındırıp amellerimizi halis bir hale getirebiliriz. Hakeza bu ayda inşallah bu ayın maneviyatı, bu ayın atmosferi inşallah kötü alışkanlıklarımız varsa bunları terk etme, bunları bırakma hususunda inşallah en en verimli ve en de belki gerekli olan inşallah zamandır. Bu ayda bu kötü alışkanlıklarımızı inşallah terk edebiliriz. Takdir edersiniz ki Ramazan ayı girdiğinde Ramazan adeta bütün toplumu etkisi altına alıyor, kuşatıyor. Allah'a hamdolsun bakıyorsunuz ki sokakta adeta yani günaha gidilecek yollar ve kapılar bu Ramazan'ın etkisiyle azalmış ya da kapanmış değerli kardeşler. Bunu fırsat bilerek inşallah bizde eğer varsa şayet bir takım olmaması gereken ahlak, tavır ve durumlar bunları terk edebiliriz. Hakeza varsa eğer bu ay içerisinde akrabalarımız, arkadaşlarımız ya da aile, ailemizin içerisinde varsa bir takım kırgınlıklar, küskünlükler bu ay içerisinde bunlar terk edilebilir. İnşallah e, bu ayı fırsat bilerek Ramazan'ın hürmetine e, bu yapılabilir. Kardeşler, daha da önemlisi inşallah layıkıyla geçirilecek e, bir Ramazan ayı inşallah bizlere takva kazandıracaktır. Takva, takva takdir edersiniz. Takva biiznillah, takvayı elde eden insan biiznillah cennete giden yolu kendisine kolaylaştırmış olur. İnşallah bu ayın bize kazandıracağı en önemli husus ki layıkıyla geçirilirse inşallah takva olacaktır. Takvayı eden, elde eden inşallah kullardan oluruz. Şimdi değerli kardeşler, Takdir edersiniz bu kadar önemli bir ay, bu kadar bereketli bir mevsim, amellerin bire beş, bire on, bire yüz, belki de bire yedi yüz karşılık bulduğu bir ay. Ama takdir edersiniz bazen şöyle bir misal vereyim ki konu daha iyi anlaşılsın. Ee, önceden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahyin ve nübüvvetin ilk yıllarında Mekkeli müşrikler insanlar Hazreti Peygamber'in sesini duymasın, vahiy ile muhatap olmasın diye gürültü çıkarırlardı. Gürültü çıkarırlardı, bir takım şeylerle ses çıkarırlardı ki insanlar işitmesin. Aynen bugün de kardeşler bizim Ramazan'ın gerçek anlamını, gerçek manasını öğrenmemizin önünde çok ciddi engeller var. Yani bunu artık televizyon mu dersiniz, sosyal medya mı dersiniz, farklı farklı Ramazan'ın gerçek anlamını idrak edecek ve layıkıyla geçirmemizin önünde çok ciddi engel ve badireler bulunmakta. İnşallah bunlara fırsat vermeyelim. Bunlardan bir şekilde kendimizi izole edelim ve o Ramazan'ın maneviyatını iliklerimize karşı, iliklerimize kadar inşallah idrak etmeye çalışalım. Biliyorsunuz Allah Azze ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurur, der ki cennette bir kapı vardır ve o kapının ismi Reyyan kapısıdır. O kapıdan sadece ve sadece Ramazan ayında Allah rızası için oruç tutan insanlar o kapıdan geçecektir. İnşallah Rabbimden temennim ve isteğim inşallah böylesi bir ayın bir ayın bereketi ve ihsanıyla inşallah Rahman bizler de o kapıdan geçen kullardan oluruz. Ben değerli kardeşlerim Hazreti Selman radıyallahu teala anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hutbe-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Ramazan ayının belki de değer ve kıymetini daha iyi idrak etmemize imkan tanıyacak, fırsat sunacak bir hutbede şöyle buyuruyor Efendimiz aleyhisselam. Tabi bu anlatacağım hutbenin kısa bir bölümüdür. Büyük ve mübarek bir ayın gölgesi üzerimize düştü. Bu içinde bin aydan daha hayırlı bir gecenin bulunduğu bir aydır. Bu gündüzlerinde Allah'ın orucu farz, gecesinde de nafile olarak teravihi meşru kıldığı bir aydır. Bu ayda kim bir hayır işlerse başka bir ayda bir farz yerine getirmiş gibi olur. Farzı eda eden de başka bir ayda yetmiş farzı eda etmiş gibi olur. Sabrın karşılığı cennettir. Bu ay ihsan ayıdır. Bu ay Müslümanların rızkının bereketlendiği bir aydır. Hazreti Selman radıyallahu teala bu hutbeyi bizlere rivayet ediyor değerli kardeşler. Bu bahsettiğim hutbeden alıntı yaptığım bu kısım Ramazan'ın ne kadar değerli ve ne kadar kıymetli olduğunu ifade ediyor. Değerli kardeşler, sahabe-i kiram yine rivayet ediyor. Derler ki bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hutbeye çıktı. Hutbeye her çıktığında, her bir basamak çıktığında biraz bekledi ve amin dedi. İkinci bir basamağa çıktığında yine biraz bekledi ve amin dedi ve hakeza üçüncü basamağı çıktı ve yine biraz bekledi ve amin dedi. Daha sonra sahabe-i kiram der ki biz Efendimiz hutbeden indikten sonra kendine, kendisine sorduk. Ya Resulallah, hutbedeki halet ruhiyenizi bize haber edebilir misiniz? Neden hutbeye çıktıktan sonra neden hutbeye çıktıktan sonra beklediniz ve üç defa amin dedi? Efendimiz buyurur der ki Cebrail aleyhisselam geldi ve ilkin bana dedi ki her kim ki Ramazan ayına ulaşır ve orada Allah Azze ve Celle'nin kendisini affedeceği amelleri işlemez de bu şekilde Ramazan'ı geçirirse onun burnu sürtülsün, onun burnu sürtülsün dedi. Ben de amin dedim. Rabbimiz bizi bundan muhafaza etsin. Rabbimiz Azze ve Celle inşallah bu Ramazan ayını bitirdiğimizde mağfiret olunmuş, günahlarından inşallah mağfiret olunmuş, cenneti elde etmiş ve cehennemden uzaklaşmış kullarından eylemesini Rabbimizden niyaz ediyorum. Bu dileklerle inşallah bu sohbetimizin hayırlara vesile olması, hayırlara vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.